Birlikte Roblox'ta kız olmayı göstereceğim. Yani erkeksiniz, karakteriniz erkek. Bazıları oyuna yeni başladı. Bazıları okuma yazma bilmeyerken başladı falan. Yanlışlıkla mesela kız olanlar yanlışlıkla erkek profilini seçmiş olabilir. Onu nasıl düzelteceğinizi göstereceğim. Geliyorsunuz buraya. Biraz ekran parlaklığı zaten az açılıyor. İlk önce buraya geliyorsunuz. Sonra bende var ama. Neyse yine görünüyor. Nerede bilmiyorum da bulacağım. Az önce de şey videosu attım. İzlemeyi unutmayın. Neydi o? Brookhaven'e yeni gelen güncellemedeki arabayı gösterdim. Oh. <laughs> Burada. Buradan geliyorsunuz. Buna basıyorsunuz. Buradan bunu. Burada var zaten. Buradan bunu free yapıyorsunuz. İniyorsunuz burada. Buradan bunu alınca bende var, şöyle göstereyim. Alıyorsunuz. Şarjım çok az kaldı. Alıyorsunuz. Böyle kız alabiliyorsunuz. Neyse. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay. Bay.